doğru yolculuk yapıyorum şu anda. Yani sinir krizleri geçirmeye başladım diye en son sağa çektim artık ya. Sinir krizleri. Yani sanki dersin sıradan İstanbul'a gitmiyorum da Hollywood stüdyolarında kırmızı haldan gidiyorum ben. Bu kadar kamera olur mu ya? Bu kadar kamera olur mu ya? Zaten gelken 3000 lira rada cezası, cezası yedim. Giderken ne yiyeceğim belli değil. Yani böyle bir tabela sistemi olabilir mi ya? 70 80 50 70 80 50 70 80 50 110 yazıyor 110 yazıyor 20 metre sonra 50 yazıyor ya en frenini mi çekeceğim ben en frenini mi ben çekeceğim ne yapacağım ben o 50'ye ben nasıl düşeceğim o esnada ya ne istiyorsunuz siz bu milletten ya siz bize ne istiyorsunuz ya kardeşim o zaman fiyat belirleyin deyin ki Trabzon Rize'ye gitmek isteyenler 3000 lira para verecek Kilosuna gitmek isteyenler 2000 lira para verecek orada gitmek isteyenler 1000 lira para verecek Samsung 500 lira verecek. Yani böyle bir parayı bizden baştan alın. Rahat rahat gidelim ya. E Karadeniz yolu yaptın bana. Allah razı olsun. E gidemekten sonra ben bu yolu ne yapayım? Zaten eski yolda da ben elinden gidiyordum ya. Yani burada sistemi var mı başka bir yerde? Var mı doğuda? Ya o var mı? Ulan ayrıntılı zaten bize yapılıyor ya. Ya yani ne yapalım biz de dağa mı çıkalım? Trabzon, Rize'nin dağlarına mı çıkalım biz de yani? Biz de Gazistan mı kuracağız diyelim yani? Bak ben bazı hakları böyle mi alacağız? Bu ne bir şey olabilir mi ya? Bu arabaların namine kaydı ya. 50-70-90, 50-70-90 bir İstanbul Trabzon yapıyorsun Debrez baltası değiş fren baltası değiş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ulan bu kadar ayrımcılık olur mu ya? O tabelalara ettik ettikten adam, diken adam kim karar verirse kendi bir gelsin gitsin bak da. La yemin ediyorum sana Survivor'da şampiyon olmaktan daha zor ya. Şuraya radar cezası yemeden gidip gelmek daha zor ya. Bu kadar ayrımcılık olur mu ya? Şimdi önce...